Dur ilerleme, ilerleme gel. Açamadın mı?
Hayatım ne yapacağım? Bunlar beni ısırmasın.
<laughs>
Okey, okey. Fucking kawaii.
Dikkat et. <laughs> Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Aa yedi yedi yedi. Dur dur dur.
Dur.
Ver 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 kurtul. Ay. Seni bir ısırdık büyüğü.
Hayatım ısırmayın ama ısırmayın. <laughs>
Bak bu kötü.
Aynen.
Geliyor bak.
Dur git. Hayatım hiç öyle şeyler olmuyor ama şu an.
Seninki geliyor gel. <laughs>
Dur ya küçüğe vermek istiyorum dur. Korkmasana.
Onlardan sıraya giremiyor. Ben sana söyleyeyim çok fena.
Hocam. Şunu saklayayım dur.
Ben gidiyorum. Ben ısırılamam.
Bye. <laughs>
Bitirdin mi?
Hayır bir paketi bitirdi. Bunlar ne kadar fena, bunlar eşkıya. Hani
Aa bak bak bak. Abinin peşine düştüler.
hani eğiliyordunuz falan ediyordunuz siz ya, dur hayır. Hayır. Hayatım olmaz dur.
<laughs> Şu an bu çileni çektim yemin ediyorum. <laughs> Bak abin nasıl yapıyor öğren.
Ne kibar veriyor ya.
Öğren öğren. Seni ısırdılar bak so- sol cebinde.
Beni beni yediler ya. Beni yediler.
Kapatıyorum başka duygu düşüncelerini alayım.
Isırıldım.
<laughs>
Isırıldım.
Hadi kapatıyorum bay bay.
Başka bir yorumum yok.